Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umutcan, sizlerle birlikte bu arkadaşlar Minecraft'ta inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Ama arkadaşlar ilk önce videoyu geçmeden önce gidip arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olup ve like atarak da arkadaşlar şu garip noob'u mutlu etmiş olursunuz. Ve ben de mutlu olurum arkadaşlar. Bunların ikisini yaptığınızda altta yazdığı gibi Umutcan Bulut kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başlıkta anladığınız gibi bugün sizlerle birlikte bugün milyoner olacağız arkadaşlar. Milyoner yani dünyanın en zengin adamı olacağız bugünlük. Şimdi arkadaşlar ben şu milyoner şeyini bir düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an çok zenginim. Yani cidden arkadaşlar bayağı bir zenginim şu an. Zenginiz arkadaşlar. Şimdi bakalım dışarı çıkacağım, bakalım bir şey var mı dışarıda. Şimdi arkadaşlar çok zenginiz bu arada. Lan oha! Arkadaşlar dediğimiz gibi çok zenginim. Bakın arkadaşlar dışarıda ne var oğlum. Ama ilk önce şöyle bir elimi yüzümü yıkayayım. İşte sabah yani sonuçta. Şöyle dişlerimi fırçalayayım arkadaşlar. Tamam. Oh. Tamam abi. Elimizi yüzümüzü yıkayalım şöyle. Arkadaşlar tamamım. Şimdi şu paralara bak oğlum. Bu kadar para nereden çıktı lan? Arkadaşlar cidden bayağı bir zenginiz oğlum ya. Oha. Lan bunların hepsi kaç lan? Büyük ihtimal arkadaşlar bunlar içinde 1 milyon dolar var birisinde. Oha abi ya. Lan şunlara baksanız arkadaşlar. Zengin olduk vallahi ya. Lan ben hayatımda bu kadar para ilk sefer görüyorum oğlum ya. Ya Joker, bu Umutcan Deadpool değil mi? Çok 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 zengin olmuşlar o. Evet evladım. Çok zengin olmuş. Şimdi onun parasını soyacağız. Peki Joker, nasıl soyacağız onun parasını? Şimdi beni istediğinde Venom. Kafasına sıkacağız silahla ve öyle ölecek, parasını çalıp kaçacağız. Kafasına mı sıkacağız? Ben direkt onu yiyeyim, öyle olmaz mı? Yok Venom. Öldürmemiz lazım. Yersek senin olduğu belli olacak. Senin şu kocaman dil ağzında belli olacak. Onu öldürmemiz lazım silahla. Ya Joker, silah ne demek? Allah'ım ya Rabbim ya, bana neden böyle bir arkadaş nasip ettin ya? Ya evladım, öldüreceğiz dedim sana. Tamamdır o zaman. Hey Deadpool, çabuk paraları ver. Lütfen beni öldürmeyin, lütfen beni öldürmeyin, lütfen beni öldürmeyin. Çok korkuyorum, lütfen beni öldürmeyin. Tamam, bütün paramı size vereceğim ama lütfen beni öldürmeyin. Ver o zaman bütün paranı evladım. Hadi o zaman seni beklemeyeceğim daha. Çabuk ol. Ya Venom, sana bir soru sorabilir miyim kardeşim? Cidden çok önemli. Dinliyorum be, söyle çabuk, dinliyorum. Bak şimdi Venom. Joker öldürürsen sana bu bütün paraları hepsini benden hediye. Zaten zenginim oğlum. Bunların hepsi sana vereceğim kardeşim. Vallahi mı la?
Venom yapma öyle bir şey, öldürürüm seni Venom, yapma. Zaten bu gerizekalı bana hep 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 küfür ederdi. Yani benimle hep konuşmazdı. Onun işini bitirdim. Oba! İşte bu Venom, seni öldürdüm. Paraları artık toplayabilir miyim? Çok iyi bir karar yaptım Venom. Bu gerizekalı Joker'i en sonunda öldürdüm. Vallahi sen ondan 10 kat daha akıllıymış lan. Bu gerizekalıymış. Sen ondan 10 kat daha akıllıymışsın. Vallahi oğlum sen akıl varmış lan sende. Ya bize de öyle işte boş boş işler yok kanka ya yani. Hadi ben parayı toplayayım. Dur bir dakika oğlum, para kaçmıyor ya. <laughs> Başka ne yapıyorsun Venom? Hayat nasıl gidiyor? İslek hayat değil mi? Başka çok güzel gidiyor hayat yani. Hayat bildiğin normal güzel bir şekilde gidiyor yani. Hep aynı. O Venom, senin için cidden bayağı mutlu oldum ya. Sen akıllıymışsın oğlum. Vallahi akıllıymışsın. Ulan geri zekalı. Ulan geri zekalı. Arkadaşlar işte bunlar böyle bir geri zekalı arkadaşlar, gördünüz mü? Neyse ben şu paraları hızlı bir şekilde toplayayım, yoksa çabuk gelirler oğlum ya. Şöyle toplayayım ben şunları. Evet arkadaşlar, ben bunların hepsini topladım. Tam tamına arkadaşlar burada 1 milyon varsa bunlar da arkadaşlar tam tamına şu an elimde 40 milyon para var abi. 40 milyon. Şimdi ben birisini şöyle bir paraya çevireceğim arkadaşlar. Şunları alayım ben şöyle bir. Evet arkadaşlar bakın envanterim parayla doldu yani şu an cidden bayağı bir zenginim. Şimdi arkadaşlar ilk önce gidip şu üstümü başımı değiştireyim abi. Yani bu tipli abi böyle gezilmez arkadaşlar, sonuçta artık zengin adamız. Şimdi arkadaşlar şurada bir kıyafetçi var. Şu kıyafetçiye gideceğim. Araba falan satın alacağım arkadaşlar sonra. Merhaba kıyafetçi bey.
Selamun aleyküm evladım, buyurun, ne istemiştin?
Şuradaki dükkandan en zengin kıyafetleri bana vermeni istiyorum senden.
La Deadpool, sende o kadar para var mı la? Sen fakirsin oğlum, sen nereden bulacaksın bu kadar parayı?
Bulurum oğlum ben, sıkıntı yok, sen onu hiç düşünme. Hadi oğlum seni bekliyorum, 2 dakikan var.
Al bakalım Deadpool.
Oo, ellerine sağlık arkadaşlar, kıyafetlere bakın, şu kıyafetleri şöyle bir giyelim bakalım nasıl olacağız. Vay be arkadaşlar, ne kadar yakışıklı oldum ya. Sizler de arkadaşlar yakışıklıysam yorumlara bir yazın arkadaşlar. Yakışıklıysam iki yazın. Şimdi arkadaşlar gidip ilk önce şurada gördüğünüz gibi gökdelenler var arkadaşlar. Bir gökdelen satın alacağım arkadaşlar. Sonra bir araba falan yani zenginin sonuçta. Ha bu arada borcum kaç abi?
120.000 TL.
O ne lan? Çok ucuzmuş oğlum bak, al sen şuradan şöyle bak, şurada 1 milyon var abicim. Şöyle koydum. Bu milyon senindir artık. Al, nasıl bir şekilde kullanacaksan kullan. Güle güle.
Abi bu da kaç para var dedin? 1 milyon mu? Abi kafayı abi 1 milyon ne la? Sen o kadar parayı nereden buldun la?
Oğlum benim adım Deadpool lan. Bulurum oğlum ben ya. Sen sıkıntı yok mu kardeşim ya? Neyse güle güle. Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şu gökdelenlerden birisini alacağım. Bakalım ne olacak yani.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi gökdelen, iki tane gökdelen var. İkisini de alacağım abi. Bu da kaç para yazıyor abi? Satılık 1 milyon dolar. Merhaba dayıcım. Merhaba evladım, merhaba merhaba. Buyurun, ne istemiştiniz? Dayı ya, ben şu gökdeleni almak istiyorum. Kaç para yapıyor? Ne? Döner mi? Oğlum biz dönerci değiliz lan bu arada. Yok abi, döner değil, döner değil. Gökdeleni satın almak istiyorum. Evladım, ne satın almak istiyorsun? Döner mi? Yok dayı ya. Gökdeleni satın alacağım, gökdeleni, gökdeleni. Ha, cheeseburger mi istiyorsun evladım sen? Yok dayı ya, gökdeleni alacağım, gökdeleni, gökdeleni alacağım. Ha ha evladım, başından söylesene gökdeleni alacağını ya. Dayı 2 saatten beri söylüyorum, anlamıyorsun ki ya. Kardeşim ben birazcık sağırım ya. Yok bir şey, şöyle kaç dedin? Ne evladım? Kaç ne demek evladım ya? Yok dayıcım. <coughs> Bak hastayım zaten. Gökdeleni alacağım, gökdeleni. Ne? Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun, buraya gelmişsin ya? Of dayı ya, al şu 1 milyonu. Bu da kaç? Bu da 1 milyon. Ben şuradan şöyle birazcık daha verdim. Al sana 4 milyon dayım. Vay, paraları nereden buldun evladım sen? Nasıl duydun gördün şimdi abi? Yani kardeşim parayı herkes görür. Uf, neyse ben gezebilirim artık, bunları aldım. Tabii ki de evladım, gezebilirsin, sıkıntı yoktur yani. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, dayıya bakın ya. Lan! Oğlum sen de kimsin lan burada, aklımı aldın? Sen nasıl duruyorsun burada ay? Abi vallahi seni korkutmak istemedim. Ben dilenciyim, evsizim, param yok. Dilenciysen paran yoksa burada nasıl duruyorsun kardeşim? Memlaketçi bir şey demedi mi? Yok o birazcık sağır abi ya. Benim burada olduğumu anlamadı. Anlamadı mı? Ulan dilenci, sen de bayağı tarikatmışsın ha. Abi sen ne yaptın? Kanka kardeşim ben şu gökdeleni aldım ya. Gökdeleni mi aldın abi? Ben burada artık kalamam o zaman. Yok kardeşim, sen burada kalırsın. Ben bunu aldım, sana veriyorum şu an. Yani aldığım gibi senin artık bu yani. İstediğini yap. Abi ne anlamadım yani. Ne yapmışsın? Satacağım mı? Yok kardeşim, bu gökdeleni aldım. Bende şu an 2 tane var. Bunu sana hediye edeceğim. Ve üsteliğine sana şöyle bir 2 milyon dolar vereceğim. Abi ne yapacaksın, ne yapacaksın anlamadım. Ulan sen bu adam gibi sağır mısın lan, anlamadın mı? Gökdeleni aldım. Sana verdim. Ve 2 milyon dolar veriyorum. <laughs> Abi çok duygulu. Abi ne anlamadım. Ulan. Allah'ım ya Rabbim sen bana bin şükür sabır ver ya. Abi bu zengin olmak cidden zor bir şeymiş oğlum ya. Kardeşim 2 milyon dolar senin, gökdelen de senin. Abi ne yapacağım bilmiyorum abi. Hey kardeşim ya, neyse senin oğlu varsın bunlar artık, kendine iyi bak, güle güle. Abi senden ya Allah ne muradın varsa versin abi. Cidden seni çok seviyorum abi ya. Sıkıntı yok kardeşim sen de. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir zenginiz artık, yani istediğimiz yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bir araba alacağım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi zengin araba, zengin arabacı ve arkadaşlar üstte Lamborghini var ve elmas ne alaka oğlum ya. Merhaba yine.
Hoş geldin la. Buyur la. Ne istiyorsun la?
Kardeşim bak şimdi ben buraya geldim. Buradaki gören tüm araçları ben alıyorum. Benim artık yani.
Kardeşim ya bir yürü git ya. Sen bana dalga mı geçiyorsun? Senin o kadar para var mı bu kadar bunları alabileceğin? Bunlar hepsi çok pahalı. Bunlar dünyanın en zengin, en zengin araçları şu an.
Yani kardeşim şimdi param olmasa ben buraya gelmem yani. Değil mi? Sonuçta yani. Ama benim şu an param olduğu için ben ne demek buradayım? Çünkü size param var. Ben de geldim. Şimdi kardeşim bunların hepsi normalde kaç para yapacak?
Kardeşim şu an bunların hepsi burada tam tamına 10 milyon yapacak.
Ha ha ha. Güleyim bari. Lan 10 milyon ne oğlum ya? Şöyle al kardeşim sen şunları şöyle. 10 milyon he?
He kardeşim sen 10 milyon yok ki.
Lan oğlum neden kimse inanmıyor zengin olduğumu? 10 milyon ha? Bak şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve şunu da önüne koydum mu hazır. Bak kardeşim 10 milyon şu an gördüğün gibi karşında abicim.
<laughs> Lan sen bayağı bir zenginmişsin oğlum ya.
Oğlum ben 2 saatten beri sana ne konuşuyorum ya. Neyse arkadaşlar ben şu araca binip bir gideyim abi ya. Lan go karta bak oğlum. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone ve like ataraktan beni mutlu etmiş olursunuz. Sağda solda iki tane de çıktı arkadaşlar. Onları tıklamayı unutmuyorsunuz. Tıkla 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 tıkla. Sizi seviyorum arkadaşlar ve güle güle bay bay.